Merhaba, ben Han. Türk'üm ve Türkiye'de yaşıyorum. Geçtiğimiz günlerde fark ettiğim bir şey var. Instagram'da, YouTube'da, sosyal medyada neye baksam Güney Kore içerikleriyle karşılaşıyorum. Evet, bazen K-pop dinliyorum ve birkaç Güney Kore filmi de izledim ama bu kadarına hazır değildim açıkçası. Bu durumu merak ettim ve biraz araştırdım ama pek bir sonuç bulamadım. Zaman geçtikçe durum daha da tuhaf bir hal almaya başladı. Düşündüm, düşündüm. Sonra bir anda aklıma geldi. Tamam, Güney Koreli olacağım dedim. Yani gerçek anlamda değil tabii. Ama bir Güney Koreli erkek günlük yaşamında neler yapıyorsa ben de aynılarını yapacağım. Nasıl yaşadıklarını öğrenirsem belki bu ilgimin sebebini daha iyi anlayabilirim diye düşündüm. Ayrıca Güney Kore içerikleri en çok Güney Korelilerin karşısına çıkıyor. Fikir güzeldi ama nereden başlamalıyım? Tabii ki ilk olarak araştırmayla. Güney Kore hakkında videolar, diziler, filmler izledim. Yemeklerinden dillerine, giyim tarzlarından davranış biçimlerine kadar birçok şeyi inceledim. Ve fark ettim ki Koreliler dış görünüşlerine gerçekten çok önem veriyorlar. Ayrıca yemek onların kültürlerinde neredeyse bir sanat gibi. Dedim ki tamam, ilk adım yemek kültürü. Güney Koreliler genellikle yemek yerken chopstick kullanıyor. Ben de kendime bir çift sipariş ettim. Güney Kore'nin yemek kültürünü gerçekten anlamak istiyorsam chopstick kullanmayı iyi öğrenmem gerektiğini biliyorum. Bu yüzden kendime küçük pratik bir oyun hazırladım. 3 farklı kasem var ve her birinde farklı yiyecekler bulunuyor. Amacım bu kaselerdeki yiyecekleri boş kaselere chopstick'le aktararak el becerimi geliştirmek. İlk kasemde oldukça kolay tutulabilecek yiyecekler var. Başlangıç için gayet uygun. Ancak ikinci kasedeki karpuz sakızlar sanırım orta zorlukta olsun isterken yanlışlıkla imkansız seviye seçmişim. Bu yüzden onları zor seviyeye alıyorum. Sırada bir diğer yiyeceğimiz var. Türkiye'de leblebi olarak biliniyor. Yani kavrulmuş nohut. Küçük, yuvarlak ve kaygan görünüyorlar ama düşündüğüm kadar zor olmadı. Bu görevi de beklediğimden daha kolay tamamladım. Tabii bu sadece başlangıç. İkinci adım bir milletin en önemli değerlerinden biri olan dilini öğrenmek. Başta Koreceyi sıfırdan öğreneceğim dedim. Ama kısa sürede fark ettim ki bu çok uzun bir yol olacak. Benimse fazla zamanım yok. O yüzden harfleri öğrenip günlük konuşmalarda sık kullanılan kelimelere odaklandım. Korece anlama dayalı bir dil. Bazı ifadeler Türkçe ile gerçekten çok benzer. Zaten iki dil de aynı dil ailesinden geliyor. Bu yüzden Kore dilinin yapısını çözmek benim için çok da zor olmadı. Her şey güzel ilerliyor. Ama Kore kültürünün bir diğer önemli yönünü de fark ettim. Saygı. Koreliler için saygı günlük yaşamın merkezinde. Birine bir şey verirken kolunu tutmak ya da karşılıklı senden büyük birine beraber bir şeyler içerken yan tarafa dönerek içmek, büyüklere daima saygılı davranmak ve tabii eğilerek selam vermek. Her gün yeni bir kelime, yeni bir yemek, yeni bir alışkanlık edinmek, kafam gerçekten Güney Kore dizisi senaryosuna döndü.
Ama ne olursa olsun bu süreci gerçekten çok sevdim. Çünkü bir kültürü öğrenmek aslında kendine başka bir aynadan bakmak gibi. Şimdi biraz dinlenme zamanı. Çünkü yarın yeni bir görev var. Ve böylece Güney Koreli oluyorum maceramın ilk bölümü burada sona eriyor. Bu kültürü anlamak için çıktığım bu yolculukta beni desteklemek istersen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan beni takip ederek bu serüvenin devamını yakından görebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu, huzurlu ve sağlıklı günler.